Yangının neden çıktığına dair henüz bir bilgi yok elimizde. Akşam on dokuz otuz sıralarında çıktı. Birkaç saat önce çıktığı söyleniyor. Hemen kadrajdan çekileyim. Bakın yoğun dumanların çıktığını görüyoruz. Zaman zaman bu noktada Ahmet Hakan patlamalar da meydana geliyor. İtfaiye ekiplerinin bize uyardığı da anlar oluyor. Tabii patlamalar meydana geldiği için. on dokuz otuz sıralarında Avcılar Tahtakale Mahallesi Servis Sokak üzerinde bulunan bir geri dönüşüm tesisi burası. Bu noktada yangın çıktı. Yoğun dumanların olduğunu görelim ve çok sayıda itfaiye ekiplerinin bu noktaya sevk edildiğini e, söyleyelim.
Yani Arife, bu bir fabrika, fabrika binası mı bu?
Diğer ilçelerden, e, çevre ilçelerden çok sayıda itfaiye ekibi.
Yani kocaman bir binada mı çıkıyor yangın?
Hayır, kocaman bir bina değil burası. Burası e, tek katlı bir geri dönüşüm fabrikası ama yüz ölçümü, yüz ölçümü olarak büyük bir fabrika. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve şu anda da yine itfaiye bizi uyarıyor ki patlamalar yaşanıyor diye.
Peki bir can, can kaybı, can kaybı ya da yaralanan var mı? Hani içeride kimse var mıymış? O konuda bir bilgi var mı?
Yok Ahmet Hakan, henüz e, çok e, şükür bir can kaybı, bir yaralanma yok. Zaten bu noktaya ilk geldiğimizde sorduğumuz soru da oydu, bir can kaybı veya yaralanma var mı diye. Hayır dedi ekipler, özellikle e, sağlık ekiplerine de sorma imkanı bulduk ve bir can kaybı, bir yaralanma olmadığını söyleyelim.
Ya çok büyük alevler çıkıyor. Yani itfaiye hala kontrol altına alamadı mı? Herhalde biraz o yanıcı maddeler olması nedeniyle bu kadar yoğun alevler var. Plastik geri dönüşüm olduğu için. Arife, e, itfaiye çok gördüğüm kadarıyla canla başla çalışıyor ama nasıl durum şu anda, kontrol altına alınacak mı?
Tabii ki aynen öyle, çünkü plastik malzemelerden
Bak yan tarafta da bir yol var. Arife, o hangi yol?
yani e, yedi buçukta baş... Tabii tabii oraya doğru hemen ilerleyelim. İlayda Naz Yalçınkaya ile birlikte hemen. Burası da yine aslında fabrikaya ait bir alan. Burada da yine e, çok büyük e, bir fabrika olduğunu söyledim ya Ahmet Hakan. Burada da yine plastik malzemeleri var. Yol değil burası. Burası da fabrikaya ait. Hemen sağ tarafta fabrikaya ait bir alan. E, burada işte yangın büyümüş ve plastik malzemelerin de etkisiyle e, iyice büyüyen bir yangın ve ard arda yine patlama sesleri geliyor bu noktada. E tabi itfaiye ekipleri canla başla, senin de söylemiş olduğun gibi Ahmet Hakan, çalışmalarını sürdürüyor ve içeride çok itfaiye ekibi var. İnanılmaz bir duman var. Şu an o yoğun dumanların arasından kimi ekip çıkıyor, kimi ekip tekrar e, vardiyalı olarak giriyor. E, Ahmet Hakan, burası Avcılar'da bir geri dönüşüm tesisi, büyük bir geri dönüşüm tesisi. Yine İlayda Naz Yalçınkaya'dan rica edeceğim. Bakın o noktada da itfaiye ekipleri var. Her bir alanda itfaiye ekipleri var Ahmet Hakan. Yangını söndürmek için canla başla mücadele ediyor. Tabii yangın daha büyük bir yangındı biz bu noktaya gelmeden önce.